Arkadaşlar herkese tekrar merhaba Enka Motors'dan. Nasıl anlatsam bilmiyorum ama yani öyle bir şeyle karşılaştık ki bugün. Şaşırdık kaldık. Müşteri geldi arabasıyla. Kayışı attı, direksiyonum dönmüyor dedi. Biz arabayı kaldırdık. Alt kaburu söktük ama bilmiyorum buradan görebiliyor musunuz? Burada kocaman bir tane fare kayışın arasına girmiş.
Kayış attım.
Attırmış, oraya da sıkışmış kalmış. Acayip de kokuyor. Uf. Oo. Aman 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 aman. Fare demeye de bir şahit lazım. Kedi gibi mübarek.
Aa, buradan kesmiş bak.
Gördüğünüz gibi kayışın yardığı yer. Of. Of of of. Arkadaşlar ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Gerçi İngiltere'de gayet normal, böyle farelerin cirit attığı memlekette böyle şeylerin olması gayet normal. Şimdi kayışı tekrar yerine takacağız. Kırık dökük yoksa müşterimizi göndereceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Herkese kolay gelsin.